Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. 5-11 Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, evet yine bir yeni ay haftasındayız. Hafta sonu doğacak yeni ay. Hafta başından itibaren ayın ışığı yavaş yavaş küçülecek. Güneş Yengeç burcunda ilerliyor. Pazartesi günü Ay Boğa burcunda olacak. Mars ve Venüs sizin burcunuzda. Enerjiniz yüksek, motivasyonunuz güçlü. Biraz hani daha bencil, daha belki hırslı tavırlar içerisinde olabilirsiniz. Bunu dengelemek gerekiyor. Özellikle pazartesi günü gerek iş hayatınızda gerek ev alanınızda aileyle ilgili görev ve sorumluluklarınız öne çıkarken birçok işi de aynı anda aslında başarabilirsiniz. İstikrar ve güven sağlayabileceğiniz ve toplum içinde de dikkat çekebileceğiniz başarılı bir gün pazartesi günü. Salı gününden itibaren Ay İkizler Burcu'nda olacak Perşembe öğleden sonraki saatlere kadar. Ancak biraz karışık etkiler de var. Özellikle çarşamba ve perşembe gününe daha fazla dikkat edin. Çünkü İkizler Burcu'ndaki Merkür'ün Balık Burcu'ndaki Neptün'le kare açısı da devrede olacak. Günlük hayatımızda biraz iletişim sorunları yaratabilir bu durum. Karışıklıklar olabilir. Hesap işlerine, para işlerine, ödemelere, alışverişlere de dikkatli yaklaşmakta fayda var. Unutkanlıklar da olabilir. Evet, Perşembe akşamı Ay Yengeç Burcu'na geçiyor ve artık yeni aya hazırlık dönemi, yeni ay hedeflerinize de odaklanabilirsiniz. Cumartesi günü 10 Temmuz'da 18 derece Yengeç Burcu'nda yeni ay doğacak. 12. evinizde bir yeni ay. 12. ev yeni ayları aslında ruhsal, bedensel, zihinsel şifalanmak, dinlenmek, şöyle bir manevi anlamda güçlenmek için güzeldir. Bu Uranüs'ün de güzel desteklerinin olduğu bir yeni ay. Bir tatil, bir dinlenme imkanı verebilir size. Bunun yanı sıra sağlığınızla ilgili iyileşmeler olabilir. Günlük hayatınızda bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Belki bir diyete başlayacaksınız. Belki bir zararlı alışkanlığınızı bırakacaksınız. İş hayatınızda, çalışma ortamlarınızda, yaşadığınız mekanlarda da rahatınıza ve konforunuza yönelik düzenlemeler yapabileceğiniz yine olanaklar da söz konusu olabilir. Örneğin iş hayatınızda rahatsız olduğunuz bazı koşullar varsa bu yeni ay sürpriz bir şekilde iş hayatınızdaki ve çalışma ortamlarınızdaki bu sorunları çözümleyebilir ve daha rahat ve daha belki başarılı bir ortam içerisinde yer alabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.